Kral Şlomo'nun adaleti. Kral Şlomo, Tanrı tarafından ona bahşedilen zeka ve bilgelik özelliklerinden ötürü çok büyük bir adalet duygusuna sahipti. Bir hükümdar olarak yargıçlık yaptığı bütün karmaşık davaları büyük bir ustalıkla çözümler ve adalet dağıtırdı. Tevrat'ta bulunan Krallar Kitabı'nın üçüncü bölümünde içinde bahsi geçen iki kadın ve bir bebek davası bin yıllar boyunca dilden dile dolaşan ibretlik bir hikayedir. Kral Şlomo ile iki annenin hikayesi. Kral Şlomo tahtında oturup adalet dağıttığı günlerden birinde günlük davalarla ilgilenirken huzuruna iki genç ve güzel fahişe getirildi. Kadınlardan birinin kollarında bir bebek vardı ve diğeri de çaresiz bir yüzle ona bakıyordu. Kral onlara bakarak, "Evet, nedir bu haliniz? Anlatın bakalım" dedi. Kadınlardan biri anlatmaya başladı. "Yüce kralım, biz aynı evi paylaşan iki kadınız. Aynı zamanda hamile kaldık. Önce ben bir erkek bebek doğurdum. Benden üç gün sonra bu kadının da bir erkek bebeği oldu. Bu kadın gece uyurken farkına varmadan bebeğinin üstüne yatarak onun boğulmasına neden oldu. Ölü bebeği benimkinin beşiğine yatırdı. Benim oğlumu da yanına aldı. Sabah uyanınca oğlumu emzirmek için kalktığımda beşiğimde ölü bebeği buldum. O benim çocuğum değil. Bu kadın ise bunu inkar ediyor ve benim bebeğimi sahipleniyor. Oğlumu çaldı diye ağlayarak haykırmaya başladı. Kucağında bebek olan ikinci kadın bebeği sıkı sıkı bağrına basarak "Yalan söylüyor" diye haykırdı. "Bu çocuk benim. Onu ben doğurdum. Asıl onun çocuğu öldü ve bana iftira atıyor" dedi. Kral Şlomo ikisini de susturarak "Şahitleriniz var mı?" diye sordu. İkisi de evlerinde yalnız oturduklarını, o yüzden kimsenin olayı görmediğini söylediler. Şlomo askerlerinden birini yanına çağırarak bebeği yere yatırmasını ve onu kılıcıyla ortasından ikiye bölerek bebeği iki kadına paylaştırmasını emretti.
Asker bebeği kadının kollarından alarak Şlomo'nun tahtının basamaklarından birinin üzerine yatırdı ve kılıcını iki eliyle tutarak yukarı doğru kaldırdı. Bebeği kucağından alınan kadın hınzır bir gülüşle kollarını kavuşturdu ve çenesini tavana doğru kaldırdı. Tıslayan kindar bir sesle, "Tamam, bu hükme razıyım. Madem ona sahip olamıyorum, o vakit bebek ona da kalmasın" diye sevindi. Ağlayan ve titremeye başlayan diğer kadın ise Şlomo'nun ayaklarına kapanarak yalvarmaya başladı. "Yüce kralım, lütfen, lütfen bebeğimi öldürmeyin. Ben buna dayanamam. Tamam, annelik hakkından vazgeçiyorum. Çocuğumu bu kadına verin. Yeter ki evladımın canına zarar gelmesin, yaşasın ve büyüsün" dedi. Kadın gözyaşları ve korkuyla yere serilivermişti. Kral tahtından kalkarak zavallı anneyi yerinden kaldırdı. Askere bebeği yerden kaldırmasını ve gerçek annesine vermesini emretti. Sonra mahkemeyi merakla izleyen halka dönerek, "İşte hakiki anne budur. Çünkü hiçbir anne yüreği çocuğunun başına kötü bir şey gelmesine razı gelmez. Hele öldürülmesine hiç katlanamaz. Ondan vazgeçer ama ölmesine seyirci kalamaz" dedi. Sevgili okuyucularım, gelecek sefere sizlerle yeni bir adalet öyküsü daha anlatarak birlikte olmayı diliyorum. Hoşça kalın.